Gece saat iki. Taksi durağına bir abla geldi. Abi ne olur çocuğum çok ateşli. Bizi hastaneye götürürsen ateşi düşer belki. Ama cebimde sadece yedi lira var. Söz, çalışır öderim iki güne kadar. Şaşırdım. Zaten işte yok, siftah etmedim. Var bunda da bir hayır diye düşünüp hemen atla abla yetiştirelim hastaneye dedim. Çocuğun sesi beni bitirdi. İnliyor garibim. O inledikçe ben de gaza daha da yüklendim. Acile yanaştık. Ben kimliğini aldım, kayıt yaptırdım. Anne odaya geçti. Doktor çok acil müdahale etti. Serumlar, iğneler derken meğer çocuğun nefesi kesilmek üzereymiş. Biraz daha geç gelsek ölebilirmiş. Doktor hanım öyle dedi. Tam dört saat annesi ayakta bekledi. Bir defa olsun ne bir yudum su içti ne de nefes aldı sanki. Aslında benim işim bitmişti ama nedense çekip gitmek içimden gelmemişti. Bir ara annenin yüzüne baktım. Benim vefat eden Nuray ablama ne kadar da çok benziyordu. Neyse, çocuk iyi olunca tekrar yola çıktık. Sabah olmuştu. Önce ilaçlarını aldım eczaneden, sonra evlerine geldik. Annesi yorgun olduğu için çocuğu ben aldım kucağıma. İçeri kadar taşıdım. İçeri girince şöyle bir etrafa baktım. Nasıl yani? Şimdi bu ev mi? Tek bir oda var, ikincisi yok. Bir yatak var, çocuğun yok. Küçük tüp var, dörtlü ocak yok. Çeşme var, su yok. Tencere var ama buzdolabı yok. Ekmek var ama bir litre sıvı yağ yok. Abla dedim, sen nasıl bu hale geldin? Eşinden kaçmış, bu eve sığınmış. Cebindeki parayla ilk kirayı yatırmış. Ev sahibi de yaşlı teyze. Acımış. Kendinden bir yatak, bir halı ve küçük bir tüp vermiş. Çalıştıkça eksiklerini alırsın demiş teyze. Abla her şeyi anlattı. Abi yedinci günüm bu evde. kırk beş lira param vardı, o da bitti istemesem de. Evlere temizliğe giderim. Gerekirse yüz değil elli lira isterim. Allah'ın izniyle geçinir giderim. Mesela ilk sizin evi temizlerim. Sen sabaha kadar işinden oldun. Ben de böylece sana olan borcumu öderim. Yeter ki iş verin bana. Vallahi dilenci değilim ben asla. Sadece bu hayata tutunmaya çalışıyorum. O arada ev sahibi yaşlı teyze geldi. Elinde bir tabak yemek ve iki ekmek vardı. Yazık, o da yardım etmeye çalışıyor. Yaşı belki seksen. Elinden bu kadar geliyor garibimin.
Abla da çok kültürlü. Ayrıca konuşurken yüzüme bakmıyor. İffet sahibi. Ben aslında taksici değilim. Geçen ay işten çıkarıldım. Çalıştığım firma kapandı. Benim gibi on bir kişi işsiz kaldı. Cebimde para var. Kızımın biriktirdiği de bunun içinde. Ona bilgisayar alacağım. Bugün doğum günü. Akşama almam da lazım. Ama nasıl bırakayım da şimdi bu abla çocuğunu da nasıl gideyim? Ellerim titrese de kulak verdim içimden gelen sese. Zar zor ikna edip ablaya verdim parayı. Gitti bizim bilgisayar parası. Hanım da anlamayacak, kızacak. Çocuğun da ağlaması cabası. Ne yalan söyleyeyim. Evden çıktım ama içimde pişmanlık tavan yaptı. Koltuğa oturup kontağı çevirmeden önce Allah'ım dedim. Sen gördün her şeyi. Sana teslim ettim emaneti. Sen her şeyi bilensin, bana bir çıkış yolu gösterirsin. Bütün duam bu kadardı. Moralim sıfır, arabayı teslim etmeye dönerken telefonum çaldı. Bizim işten çıkarılan abilerden olan Mustafa abi aradı. Müjdemi isterim, bir buçuk İskender'i de yerim Vedat kardeşim. Müjde, tazminatlar hesaba yatmış. Ben çektim, sen de git çek dedi. Benim tazminatım tam yetmiş beş bin lira. Çektim. Bilgisayarda hediye paketi yaptırdım. Elime sığacak